Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Yunus, yeni Brawl Stars videomla herkese selamlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün e, bildiğiniz gibi bu e, şampiyonluk mücadelesi geldi ve ben buna girmek bile istemedim. Ya girdim ama sonra neden girmek istemiyorum artık. İstesem de giremem zaten. üçte sıfır çektim. Baksanıza. İnsan bir tane de mi alamaz ya? on beşte sıfır. Abi sıfır çektim resmen ya. Neyse arkadaşlar, bugün Rosa ile birlikte kupa kasma serimize devam edeceğiz. Hemen kulübü göstereyim. Ben Halil'in kulübü seksen sekiz bin dört yüz on beş kupa, Kronos Team. Gereken kupa on bin kupa arkadaşlar. Gelerek bizi de mutlu edebilirsiniz ve kulübümüze destek de olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, hemen oyunumuza geçelim. Siz de bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açıp videoma da like atmayı unutmayın. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şöyle kutulara alacağım. Ben neden Rosa seçtim biliyor musunuz? Çünkü Rosa ile direkt, hani direkt demeyeyim, şu kutuları alacağım arkadaşlar. Ortaya dalacağım ve ortayı tamamen çalı yapacağım. Şu B ile hiç uğraşmayayım da içimden geçmesin benim. Anladınız değil mi? O Rosa. Rosa diyorum ya. El Primo ama o. El Primo ama o. Oh my God. Abi neler oluyor? Neler oluyor? Ölüyordum. Ölüyordum lane. Öyle. Oh. Abi zamanlamaya bak. Neyse, ultimizi de doldurduk iyiden ha. Aha. Edgar. Abi adam aldı gitti ya. Adam aldı gitti ya. Şimdi biz böyle duracağız da şu El Primo'nun gitmesi lazım buradan. El Primo is hero. Oğlum bir gitsene ya. Abi adam gitmiyor. Vallahi billahi gitmiyor. Edgar. Çalı koydum belki bir işe yarar <laughs> diye. Abi ya öyle delirirsin. Gel buraya. Kaçma, gel buraya. Ama abim. Abi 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 çalı koydum. Abi Edgar ne yaptın? Ne yaptın Edgar? Arkadaşlar hiç istediğim gibi olmadı. Bu El Primo akılsız yüzünden kaybettim ortayı. Şuradan alayım şunu. Nani. Nani gözünü seveyim Nani. Nani gözünü seveyim Nani. Nani. Alırım ha. Almayayım oğlum aklını. Nani. Oğlum hayırdır. Nani. Oo. Nani hayırdır Nani. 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 Akılsız Nani. Akılsız Nani. Hadi sen git onu al. Ben de şöyle alta doğru bir gideyim. Abi yine böyle bir altılı yedili çıkmaz değil mi ya? Crow, Crow daha beter abi. Crow'u hiç sevmiyorum. Böyle çıldırtıyor beni. Çıldırtıyor beni. Aferin Edgar. Aferin. Ama ben burada bu hikayede yanan olmak istemiyorum. Hadi gidin.
Uf! Uuu! Abi ya. Bu Nani bana bela oldu. Eksi aldık. Nani bana bela oldu. Bibi herhalde ortaya doğru uçtu ya. Abi bu nedir ya? Bu nedir ya? Ben de burayı böyle görsem ben de uçarım herhalde. Dynamike hayırdır kanki? Kastı arkadaşlar birden. Arkadaşlar kastı birden. Oh. Bibi oğlum sen iyi misin bak? Kanki iyi misin bak? İyi misin? Oğlum görüyorsunuz mu? Bundan bahsediyordum arkadaşlar ben de. Ulan adam beni öldürecek. Oğlum Bibi. Colt. Burada bir Bibi daha var ha. Adam bana. Adam bana vurdu ya lan. Oğlum sen de ne botmuşsun la. Bir beni göremedin ha. Şurayı da şöyle yapıyoruz. Abi ortalığı var ya resmen kapladık. Aha şurayı da yapacağım ki arkadaşlar üste doğru gidebileyim. Of süper. Orta resmen full çalı arkadaşlar. Oğlum ben seni bir alacağım beklesen. Abi şu an ortadan da çıkmak istemiyorum. Uzak falan manyak bir karakter bulabiliriz. Ve adam da bizi alır. Oğlum o Colt var ya benim ortanın içinden geçerse ben de o Colt'un içinden geçerim. Var ya Colt'un içinden geçerim. Bibik gel buraya. La hadi gel ortaya artık. Ya da olmayak bırak. Yine değdi. Yine değdi bu balon bana. Bibi. Oğlum Bibi. Sana orti dedim. Kardeş dedim. Sana kardeş dedim Bibi. Şöyle bir tane vur. Şimdi senin içinden geçtim lan. Sana kardeş dedim lan ben. Sen beni sırtımdan bıçakladın Bibik. Şimdi ben burada bir şarjımı doldurayım. Oğlum. Lan sen de bana bulaştın. Yok ya. Allah'ım bak şu an aldın beni abi. Bak şu an aldın. Oğlum sen benim intikamımı nasıl alırsın? Ha, adama baksana, adam öleceğini biliyor adam. Hani ne yapsın? on birliyim yani. <laughs> Allah'ım ya, tekrar oynayalım. Evet arkadaşlar yine ortaya uçuyoruz. Ortaya uçuyoruz. Bir tane de e, Darly vardı da o gitti. Şöyle ikiliye uçalım. Oo. Ya abi Dynamike nedir ya? Oğlum hayırdır sen Dynamike?
Hayır. Hayır. Tamam tamam. Sakin yani böyle. Hayır da ben neden dedim biliyor musun? Adamı öldürmek iste. Hayır abi, hayır abi, hayır abi, hayır yo, hayır. Ulan, ulan Daryl. Ulan Daryl. Evet arkadaşlar, yine bir maçımıza girdik. Kastı. Kasmayacaksın oğlum. Sen nasıl kasarsın? Sen bana mı sıktın? Bunun intikamı elbet bir gün alınır. Oğlum sıkma lan. Lan oğlum sıkma. Oha öküz. Lan. Lan öküz Brock. Lan Brock. Oğlum incir ağacı diktin lan ocağıma. Lan bunu da göstermeyin, moralim bozuluyor. Evet arkadaşlar, bir de çifte savaşma girelim. Son maçımız olsun bu da inşallah. Evet arkadaşlar, girdim son maçıma. Colette ile oynuyoruz. Colette kanki. Hayır kastı. Arkadaşlar ben hileyim, sağ altta bir kutu var. Aynen. Nasıl biliyorum değil mi? Resmen hilede olması gereken şeyler. Öf. Oo, bizim arkadaş yardıma gidelim. Evet, ortada bir bromuz var. Arkadaşlar şurada bir Brock var. Bakalım bunu bilebilecek miyim? Yok, Sprout varmış. Lan Sprout. <laughs> Lan Sprout. Lan sen ne yapıyorsun burada? Lan. Oo. Oo. Oo, ben de bunun peşini mi bırakacaktım? Peşini bırakmadım ama. Adamların canı az kaldı. Bence o timi silerler. Yani silemeyen de yani ne diyeyim maldır herhalde. Ha, yani silin abi. Ha, Cini ile şey sildiler. La ölme ha. Oğlum sen ortaya gel, ortaya. Oğlum ne lan? Oğlum bütün haritayı yemiş bu adam. Bu adam bütün haritayı yemiş. Yemiş. Vallahi yemiş. Yemiş bütün haritayı. Bizi de yiyecek bu adam. Oğlum gitme gitme, bekle bekle bekle, rahat ol, rahat ke rahat ke rahat ke. Aha, ortayı kaplamayı unuttum ya lan. Oğlum siz orada ne artistlik yapıyorsunuz? Vuruldum ben. Sen de git, sen de git. Sinirlendirme beni. Gidin abi, sinirlendirmeyin beni ya. Colette kanki ismin ne ya senin? Nightmare. Oğlum nasıl bir isim lan? İnsan ismi mi o? Tamam tamam. Bir şey demedim. Aa, ne oldu? Ne oldu? Peki şimdi aha. Aha. Oğlum nasıl bir insansınız? Nasıl bir yaratıksınız? Oraya nasıl saklandınız oğlum? Sen ne yapıyorsun ya? Adam on beşli gerizekalı ya. Adam on beşli ya. Adam on beşli ya. Ne yaptın oğlum sen ya? Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açıp videoma da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.